Tarih dört Temmuz iki bin on üç.
Sen
Günlerden Perşembe.
böyle dairesi yer var orada.
Günlerden Perşembe, şu anda Bayburt Kalesi'nin, Kalesi'nin girişindeyiz. Bayburt Kalesi birinci bine kadar uzanan birçok uygarlıklara sahne olmuş, Türklerin eline geçmeden evvel Roma, Ermeni, Bizans, Arap, Komnenos hakimiyetinde kalmış bir kale.
Tabii.
Ancak bana göre birinci bin yıl değil, milattan önceki yıllara da kadar uzanan tarihi geçmişi olan bir kale. Bu kale üzerindeki şu anda sökülmüş bulunan ve çok az belli belirsiz kalan e, çinileriyle dünya çapında meşhur, dünyanın üçüncü büyük kalelerinden birisi. Bayburt Kalesi Anadolu kaleleri içinde oldukça sağlam kalan Selçuklu mimarisinin örneklerinden birisidir. İlk defa Roma İmparatoru Justinian tarafından tahkim edilmiş, daha sonra Saltuklular zamanında yeniden başlatılan inşaat Erzurum Meliki Muslihüddin Tuğrul Şah tarafından bin iki yüz bin iki yüz otuz yılları arasında mükemmel şekilde tamamlattırılmıştır. Asıl önemli olan bu kaleye Çini Maçin ismini verilmesine sebep olan çini süslemeleridir. Bunlar kalenin batı ve güney dış yüzeyinde süsleme sanatı olarak mor firuze çiniler olarak tarihe geçmiştir. Gerek savaşlar gerekse tahribatlar yüzünden bu yerlerin dışındaki çinilerde eser kalmamıştır. Bu kale, evet bu kale, bu Bayburt Kalesi. Sevdiğinin yemenisini bırakıp buradan göç etmişti bir zaman kahramanlar. O atlarla, beyaz atlarla giden kahramanlar, Bayburt'un firuze çinilerini kalenin üstüne nakış nakış işledikten sonra tarihin sinesinde gelecek yüzyıllara Çoruh'un kenarından akıp giden o beyaz atlılar gittiler. Gittiler ama şimdi onların evlatları, onların torunları bu kırlangıçlarla, bu kargalarla ve bu kara kuşlarla, bu kale kuşlarıyla Türk'ün özgürlüğünü, Türk'ün zafere tutkusunu, Türk'ün Türklüğünü haykırmakta. Burası Bayburt Kalesi. Bu kale yüzyıllar boyunca ayakta durdukça gelecek nesillere Türk'ün muzafferliğini, Türk'ün kahramanlığını, Türk'ün yiğitliğini, Türk'ün tarihsel köklerini anlatacaktır.
Gelsene ya. Gelsen çekiyor ya. Ne duruyorsun?
Bayburt Kalesi'ni gezerken bize eşlik eden sevgili kardeşimiz Bayburtlu yazarlardan Nahit Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Aşık Sağlam'a mikrofonu uzatıyoruz. Sivas'tan gelen Aşık Sağlam, Bayburt Kalesi'nde nem kaldı türküsünden kısa bir kuple okuyabilir mi acaba?
Okur okur. <laughs> Şenol Bayburt, şenol sende nem kaldı.
Evet, dinleyelim.
Bayburt Kalesi'nde yemenim kaldı.
Evet, Bayburt Kalesi'nde.
O yemeni güzel eder adamı. Tamam.
Evet, o yemeni güzel eder adamı diyor.
<laughs>
Şimdi gazeteci arkadaşımız ve Bayburt sevdalısı, Bayburtlu yazar, e, araştırmacı yazar Nait kardeşime mikrofonu uzatalım bakalım ne diyecek Bayburt Kalesi'nin bu gölgesinde Bayburt'u karşımıza almış bir durumdayız. Muhteşem Bayburt manzarası karşısında gazeteci arkadaşımız Nait Bey'e mikrofonu uzatıyoruz.
Bayburt'a geldiğiniz için bize de sizlere teşekkür ederiz. Bayburt'u ve Bayburt'umuzu yücelttiniz. Bu duygularla hepinize hoş geldiniz diyoruz. Bu güzel şehrimizi gelecek kuşaklara aktarmak için tarihten gelen güzelliğimizi daha nice yıllar yaşatmak babına Sayın Belediye Başkanımız Hacı Ali Polat'ın verdiği desteklerle bugün on dokuzuncu yılını yaptığımız Dede Korkut Şenliklerine sizleri de aramızda görmekten memnun kaldık. İnşallah tüm dünyaya, tüm Türk dünyasına Bayburt'un haykırışı olarak Dede Korkut'un şahlanışını Türkiye'ye haykırıyoruz. Biz buradayız, işte Bayburt, işte dostları. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Bayburt bu görkemsel, bu tarihten gelen manzarasıyla Çoruh'un her iki yanına serpiştirilmiş gönül evleriyle ve insanların kendi el, elleriyle kurmuş olduğu mimarisiyle, yoğun konut alanıyla, derin vadiler ve yamaçlara serpiştirilmiş kentsel dönüşümüyle, tarihi adeta haykırmayan, tarihi gözlerimizin önüne seren resmeden Bayburt.
Bu tarafa bakıyor.
Evet, işte karşınızda sevgili dostlar.
Ha, bu tarafa bak. Bak hele. Benim kafam karıştı. Çoruh buradan mı çıkıyor ya?
Yok, şuradan dolanıyor.
Ne?
Kenardan dolanıp geçiyor.
Hocam ne yapayım?
Nereye gidiyor?
Böyle dolanıyor.
Allah Allah.
<coughs> Şehit Osman. Karşıda bak bak.
Evet.
Şehit Osman. Duduzar. Karşı Duduzar.
He. Hı hı.
Bayburt Kalası. on iki mahalle, yüz bin hanesi. Söyleyin Bayburt'un vasfı halini.
Evet.
Ve arkasını alacağız kalenin.
Hı hı.
Kalenin arkasında da şehir var mı?
Gel. Ceylan gel.
Şehir var mı bu tarafta da?
Tabii tabii. Gel kalenin.
Geliyor değil mi?
Vilayet ama, he?
Ya ben oraya nasıl çıkacağım ya?
Vilayet ama.
Gel gel. Kaleyi maleyi de çıkabilirsin.
Bak şimdi gel şiiri dinle. Gülay görmeden yazdığın şiir bu.
Bakalım ne diyorsun.
Gülay görmeden yazdığın şiir. Niçin çağırdın bize? Lan Bayburt tanıdı bunu. Güller Osman diyeceksen de neymiş bunlar?
Gel.
Ama başka bir yere koydun.